Merhabalar, Test Atölyesi YouTube kanalımıza, Derdimiz İngilizce serimize bir kez daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar ve iki büyük teşekkürü de hemen hoş geldiniz dedikten sonra ben ileteyim. Bir, siz bu videoyu seyrettiğinizde olmuşuzdur herhalde, değil mi ya? Olmuşuzdur bro.
Olmuşuz.
Evet, çok az kaldı.
Olmuşuzdur. 100K. Wow, goosebumps.
Evet.
Evet, şu an çekerken çok az kaldı, böyle minicik bir şey kaldı.
Siz bunu seyrederken muhtemelen biz partiyi vermiş olduk hep beraber. <laughs> Bir bu teşekkürümüz arkadaşlar. 100K'ya hep beraber geldik.
Teşekkürler.
İkinci teşekkürümüz de Derdimiz İngilizce'nin birinci episoduna gösterdiğiniz ilgi. Değil mi? Dertler bitmiyor. O yüzden şimdi ikinci derdimiz
Dersler bitmiyor. Kelime. Neden İngilizce kelime ezberleyemiyorum diye soruyoruz.
birinci episodun sonunda söylemiştik aslında. Hani bekliyordunuz belki bunu. Şimdi neden İngilizce kelime ezberleyemiyoruz? Japonca kelime, Almanca kelime, Urduca vesaire kelime ezberleyemiyoruz. Aslında nedeni hiç ulvi bir şey değil. Bir tek nedeni var belki de.
Ezberlemeye çalışmak. Tek dert aslında bu.
Aynen. Bir de
Yanına bir şeyler koyayım mı? Aslında hani birincisi desek böyle ezberlemeye çalışmak. İkincisi sadece liste çalışarak yani çalışmaya çalışmak. Ve üçüncüsü de kelimeyi bağlamıyla birlikte ele almamak, görmemek yani.
Aynen öyle. Sadece listelere böyle go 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 go, extinguish, extinguish, extinguish.
5 defa.
1980'lere gittim benim ilk işte böyle hazırlıkta işte İngilizceyle tanıştığım zaman da akşam verilen ödevler ve sayfalar dolusu aynı cümleyi, aynı kelimeyi. I eat apple every day, I eat apple every day, I eat apple every day. Hatta hızlı olsun diye onar kere yazın demiş derdi bize Hasan İpek sağ olsun. Böyle I, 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 eat, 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 eat.
Ay değil mi? Bir de öyle yapıyordu.
Düşünün, o öğrenciden İngilizce öğretmeni çıktı. Bak yani bunu yapan benim ha bu arada. I, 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 eat, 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 apple, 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 in, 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 in. Düşün yani. Yani metoda bak. Yani şansınızı bilebiliyor musunuz şu anda?
Çünkü ödev yapma derdindesin.
Aynen.
Ödev bitsin diye yapıyor öğrenci onu bir de hoca verince.
Aynen öyle. Şimdi işte gelin bakalım bunu şimdi bu İngilizce ezberlemeyi ortadan kaldırıp hani elinizden madem bir oyuncağı alıyoruz, değil mi? Bunun yerine ne koyacağız bakalım şimdi.
Daha iyisini. Peki o zaman çözümlere geçelim. Birinci çözümü alayım.
<laughs> Şimdi diyeceksiniz ki abi adama ne sorarsak soralım aynı şeyi söylüyor ama sorar mısın bir daha?
Evet, birinci çözümümüz ne? Yavuz Gülsoy.
Reading. <laughs>
<laughs>
Her derde deva.
Her derde deva. Bak şimdi.
Ama gerçekten her derde devam. Mesela başım ağrıyor.
Reading yapacaksın arkadaşım.
Ay çok acıktım.
Reading yapacaksın.
Biraz yorgun hissediyorum kendimi.
Reading yapacaksın yani.
Ya ne yaparsam yapayım? <laughs> Reading, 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 değil mi?
Arkadaşlar gerçekten öyle ama yani şimdi ezberlemeyelim diyoruz ya. Ezberlemeyeceksek ne yapacağız? Reading yapacağız. Neden reading ama efendim?
Yaklaşayım mı? Yaklaşayım mı?
Yaklaş. Şöyle. Yaklaşacaksan çekileceğim benim kendime.
Tamam.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar gülmeyin, gülmeden dinleyin. Okuma niye önemli biliyor musunuz? Kelime ezberlemeden kaçmak için. Çünkü bize iki tane kocaman fayda getiriyor. Bir, yani dünyanın sırrı değil. Kelimeyi bağlamında, meaningful ortamında görüyorsunuz. Bakın biraz sonra meaningful exposure diye bir şey anlatacak Yeliz. Yeliz şurada duruyor, o yüzden oraya baktım. <laughs> Şimdi bağlamında görüyorsunuz kelimeleri. Hangi sınava girdiğinizde şöyle bir soruyla karşılaşıyorsunuz ki? Ben derslerde hep bunu söylerim. Extinguish eşittir soru işareti. Dünyada, yeryüzünde böyle bir sınav yok ki. Hani mantıklı sınavlardan bahsediyorum. Yeryüzünde hala yapan varsa da mantıksız. Ama size cümlenin içinde bir şekilde extinguish'i kullanıyorlar. Sen de bakıyorsun, insanlar diyorsun. Managed to extinguish the fire in just an hour. Bir saat içinde sadece bir saat içinde extinguish ettiler yangını. Sadece bir saat içinde insan evladı yangını ne edebilir ki? Söndürür yani. Ömründe bile görmemiş olabilirsin extinguish'i ama meaningful bir context'te çıktığı için küt diye sanki sözlük kullanmış gibi öğreniyorsun. Bak öğreniyorsun, anlamı çıkıyor. Bu birinci faydası değil mi? Meaningful ortamda gördüğün için, bağlamda gördüğün için kelimeyi ezberlememiş oluyorsun. İkincisi de ne kadar çok okuma, the more, değil mi? The more exposure, o kadar çok maruz kalış. Bu beyin yıkama gibi bir şey. Ben bunu brainwashing'e çok benzetiyorum. Mesela size herhangi bir konuda her gün Eray işte şu kelime bu demek. Tamam Yavuz. İşte akşamüstü aynı kelime. Eray şu kelime bu demek. Tamam. Bir gün sonra öğlenleyin. Eray şu kelime bu demek. Dördüncü gün Eray bu kelime dediğim zaman Eray oradan bana yeter der artık dördüncü gün.
Ya da bu demek diyecek.
Ya da bu demek. Şimdi işte kendi braininizi wash ediyorsunuz. Ne yaparak? Read ederek. Ama ne olur haftada bir değil. Bakın özellikle Derdimiz İngilizce'nin birinci episodunda böyle bir örnek vardı. Araya böyle 5 gün sokacak. Ben reading yapıyorum. Pazartesiden pazartesiye. Ne yani bu pilates dersi mi? Pilates'e gidenler bile fazla gidiyor. Her gün yapacaksın ki o extinguish birinci gün çıkacak ama sen ikinci gün unutmuş olarak uyanacaksın. Çok normal. Bir şey okuyacaksın, yine göreceksin extinguish'i ikinci gün bir yerlerde. Dördüncü gün bir daha göreceksin. Yedinci gün bir daha bir daha derken o kadar çok maruz kalacaksın ki kelimeye bir bakıyorsun farkında değilsin. Senin olmuş ezberleme yapmadan. Çünkü bunun bir de maruz kalışın bilimsel bir şeyi vardı. 3 aşağı 5 yukarı bir exposure sayısı vardı. Mesela onu sen söylesene.
Evet, şimdi bilimsel veriden de bahsedelim. Bir derneğimiz var, ASCD. Hatta açılımı için şöyle bir bakıp söyleyeyim size. Association for Supervision and Curriculum Development. Zaten linki Eray yukarıya yazar. Burası bize diyor ki arkadaşlar, hani okumayla biz ezberin önüne geçeceğiz ya, 12-20 arası bir hani meaningful exposure'dan bahsediyor. Yani anlamlı bir şekilde maruz kalmalıyız. Yani öyle listeleri defalarca da yazıyorlar ya, hani o da anlamlı falan olmuyor yani böyle bir cümlenin içinde.
Orada da maruz kalıyorsun da anlamsız maruz kalıyorsun.
Ve o 12-20 şöyle de düşünmeyin. Günde 12 defa bak değil. Yani 12-20 arası mesela ortalama 15 diyelim. 15 defa gördükten sonra aklımızda kalmaya başlıyor bunlar demek. Ama bu İşte bir gördüm, bir ay sonra bir kere daha göreyim değil.
Ha.
Yani ne demişti Yavuz Hoca?
Şimdi ben diyecektim araya böyle bir şey girmesin yani yaz tatili girmesin yani araya.
Arası çok uzun olmasın. Ya da aynı gün 20 defa ben baktım buna, o zaman da olmuyor. Yani belirli aralıklarda olacak. Siz işte her gün zaten okuma yaparsanız bir kelimeyle karşılaşma ritminiz de biraz oturur bence.
Aynen.
Makalelerin temel kelimeleri tekrar ediyor. O yüzden böyle o 12-20 aralığı ki şunu söyleyelim ama bunlar ortalama. Yani bazen öyle bir kelimeye denk gelir ki 25. görüşünüzde ha tamam falan dersiniz, hatırlıyorum. Bazen hani 3 görüşte olabilir. Bütün bunlar hani genellemeler. O yüzden her durumda her kişi için aynısını beklemeyelim tabii ki.
Evet, yani artı eksi 2-3 olur. Yani 18 olur, 25 olur, 22 olur bilmiyoruz ama hani bu Development Office demiş ki 8 ile 12.
Ortalama bu.
Mesela İTÜ'de bir Amerikalı gelmişti. Bize de demişti ki 8 ila 15. Yani 7'de oturan kelime de vardır. İhtiyaçla alakalı bir şey. 28'de oturmayan kelime de çıkacaktır yani.
Ha, olabilir.
Hani o yüzden Yeliz'in dediği gibi bunlara çok böyle bağlı kalmayın. Dedik.
Dedik ve okuma bizi kurtarıyor. Birinci madde olarak söyledik. İkinci maddemiz de, ikinci çözüm ne?
İkinci madde benim favorim, her dil için favorim. Çünkü edinmeyi en sağlam gerçekleştiren çalışma şeklidir. Bu ne? Prefix, suffix. Yani önek ve sonek çalışması arkadaşlar. Yani şimdi hani kelimelerin önüne, köklerinin önüne bir şeyler geliyor, bir şeyleştiriyor. İşte sonuna geliyor, ardından hani ekliyoruz, bir şeyleştiriyor. Bu hatta bununla ilgili bizim ciddi çalışmalarımız var yani kanalda. Suffix, prefix videolarımız var. Orada hani bir kelimeyi edinip de nasıl aslında onun background'unda görülmeyen 5-6 çeşidiyle yaşayabileceğinizi orada hani egzersizlerle falan size hem öğretiyoruz hem de soruyoruz.
Bir tane örnek verebilir miyim? Çok seviyorum bu kelimeyi.
Evet, hemen.
Şimdi düşünün, intend'i biliyorsunuz. Niyet etmek, planlamak diye. Ne oluyor? Intention oluyor. Ek alıyor sonuna, değil mi? Bir isim oldu. İşte niyet, plan. Sonra intentional oluyor. Tekrar bir hani ek alıyor sonuna. Ondan sonra başa geliyoruz. Unintentional oluyor. Böyle kasıtsız, plansız. Sonra sonunda bir L'ye geliyor. O zaman unintentional oluyor. Yani intent'ten başlayarak kaç tane kelime biliyoruz.
Aynen.
O yüzden bu kadarcık hani kelime bilgimiz örneklerle, son eklerle oluyor böyle.
Aynen. Tabii ki. İşte suffix prefix çalışmayan arkadaş için unintentional, unintentional, unintentional ne? Ya intent işte hani intent fik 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 bir şeyler koyuyorsun falan. Hani onun için o ha şu intent'in işte üçüncü arkadaşı falan filan işte ikinci bilmem nereden kuzeni. Heh, işte o kişi farkında olmadan intent'i öğrenip de kelimeleri nasıl prefixle suffixle türetebildiğini de bildiği zaman dediğim gibi 1000 kelime biliyor belki aktif olarak İngilizce'de ama 5000 kelime varmış gibi yaşıyor. Option mesela ya bildiğiniz opsiyon.
Aynen.
Nereden geliyor? Biz mesela option kelimesini şey biliriz yani değil mi?
Aa, onu da çok seviyorum.
Çoğumuz mesela ben gördüğümde yıllar önce çok şaşırmıştım. Çünkü o saate kadar hep option, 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 option kendisi option diye biliyordum.
Kendisi zannediyorsun ama fiili var.
Günün birinde bir baktım bir cümlede diyor ki opt for. Opt mu? Dedim herhalde yanlış yani eksik yazmışlar. Basım hatası. <laughs> Hani bak, koskoca Cambridge basım hatası yapabilir ve daha çok ihtimal veriyorum yani benim yanlış anlamamdan yani.
O kadar da güveniyoruz kendimize.
Hani özgüvene bak yani. Hayatım hep böyle geçti.
Ama o da çok güzel değil mi? Opt, option, optional diyerek hani gidiyor.
Aynen işte. Yes. O zaman suffix prefix çalışıyorsunuz yani.
Çalışıyorsunuz. Videolarımız var. Oraya gidip hemen şöyle bir genel tekrar da yapabilirsiniz.
Geldik üçüncü noktaya. Hani kelime ezberlemekten sizi aldık. Şimdi yerine üçüncü noktada ne koyuyoruz? İngilizceden İngilizceye monolinguistic yani dil kullan şey sözlük kullanmanız. Neden İngilizceden İngilizceye? Bu arada A1'ler ve A2'ler burayı geçiyor. Çünkü siz daha elma, öğretmen, otobüs, araba kelimelerini öğreniyorsunuz. Bu arada da hani bunu kötü bir niyetle söylemiyorum. Daha ilk önce onları halledin. B1 gibi, B2 gibi artık İngilizceden İngilizce sözlüğe geçersiniz. Ama nedeni ne?
Nedenleri güzel. Şimdi anlatayım. Evet, İngilizceden İngilizceye sözlük kullandığımızda bir kere bu bağlamında görmeyi hallediyoruz aslında. Çünkü cümleleri verdiklerinde bize mesela bir geçmek kelimesi var. Yani sizin kafanızda da hani geçmek anlamında ama neyi, nereden, nasıl geçmek olduğunu, pass, undergo, bunların arasındaki farkları aslında İngilizce'de daha iyi anlıyorsunuz. Bunun dışında özellikle bir sözlükten bahsederek devam etmek istiyorum. Yavuz Hoca ile bizim çok sevdiğimiz Collins arkadaşlar. Anlatımı çok iyi. Bir sürü böyle kelimeyi if cümleleriyle aslında anlatıyor, when cümleleriyle anlatıyor ve çok basit basit anlatıyor. Bu kelimenin hangi durumda kullanıldığını o kadar rahat algılayabiliyorsunuz ki sizin de bunu taklit edip kullanmanız da kolaylaşıyor. Onun dışında bu sözlükte, hazır sözlükte hani İngilizceden İngilizceye gelip de hani oradan bakıyorken telaffuzlarına da hani bir dokunursunuz değil mi? Gelmişken telaffuzla birlikte edinirsiniz kelimeyi. Hatta harika bir eş anlamlar sözlüğü var. Eş anlamlı durumu da şunun için önemli. Siz bir kelime için buraya geldiniz, eş anlamlarına baktınız. Orada zaten tanıdığınız bir kelime varsa zihninizde bunu böyle eşleştirerek daha kolay akılda kalmasını sağlayabilirsiniz. O yüzden İngilizce sözlük zamanı geldiğinde, seviyeniz bu noktaya geldiğinde mutlaka aslında kullanmanız gereken bir araç diyorum ve bir sonraki çözümümüze de geçelim diyorum.
Şimdi geldik dördüncü noktaya. Tamam, kelime ezberlemeyelim. İyi güzel kelimeyi edinelim dedik. Nasıl edinebiliriz dedik. İşte okuma yapın dedik. Bağlama bakın dedik. İngilizceden İngilizce sözlük kullanın dedik. Ve geldik en sıkıcı çalışmaya.
Örnek son ekledik.
Sıkıcı diyorum ama sıkıcı olduğu için de en verimli çalışma. Nedir? Yazı yazmak arkadaşlar. Şimdi bütün sınavın içinde yazı olmayan, essay olmayan arkadaşlar ya oldu falan diyecek ama bakın sevgili dostlar, özellikle ÖSYM kitlesi için söylüyorum. Çünkü yani o sınavlarda yazı yok. IELTS ve TOEFL, PTE vesaire sınavlara giden, Proficiency sınavlarına giden arkadaşlar mecbur. Küfür de etse oturuyor yazıyor yani. Çünkü sınavda var yani, tamam mı? 15 puan, 20 puan, 30 puan neyse. Ama şimdi bakıyoruz bu işte YDS yok değil, kök dilde böyle şeyler yok YDT'de. Bu yüzden bu arkadaşlar yazıyı sıfırlıyor. Yine gidiyorlar listelere. Ama bakın şimdi gramer ve Kelime için, kelime edinimi için yazı neden önemli? İşin mutfağına giriyorsunuz. O consult'ı yanlış kullanıyorsun. Extinguish'i yanlış kullanıyorsun mesela. Biri düzeltiyor. Ha evet, bundan sonra bu geliyordu, doğru bu demek diyorsunuz. Bir işi üretmezseniz sizin olmaz. Yani çok net. Bu sadece yabancı dilde değil. Kelime ezberlemede falan değil. Yani bu dansta da böyle. Gidip seyrediyor musun? Dans. Ben dans kursuna gidiyorum. Ders başladı. Evet ya, sol sol sağ sağ dön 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 dön. Böyle mi yapıyorsun yani kursa gidince? <laughs> Sonra 6 ay sonra 6 aydır salsa kursuna gidiyoruz. Eray Hoca'nın işte Türkiye şampiyonu. Hala dans edemiyorum. Ya ama sen Eray Hoca'yı seyrediyorsun abicim yani. Yanlış yapman lazım. Eray Hoca sol diyecek, sağ vermen lazım. Sağ diyecek, dön diyecek, dönmemen lazım. Yapa yapa, yapamaya yapamaya. Aynısı İngilizce kelime için de böyle, Japonca gramer için de böyle. O yüzden bence yazı yazmak tabii ki yine yapmayacaklar da yani çoğu arkadaş <laughs> ama <laughs>
Yani, evet maalesef yani çok etkisi var aslında birçok noktada, konuş konuş bitmez bu. Umarım yaparsınız yani Yavuz Hoca'yı dinlersiniz.
yani arkadaşlar yapın. <laughs>
Evet, son çözümümüz, son maddemiz dinleyerek çalışmak arkadaşlar. Peki kelime edinimi dinleyerek nasıl artıyor? Bir kere en önemlisi aslında hız durumu. Düşünsenize okuma çok değerli bir şey ama okurken hız size bağlı. Siz yavaş yavaş okuyorsanız hani o kadar kelime görüyorsunuz. Ama dinlemede sonuçta dinlediğiniz şeyde hızlı hızlı söylenen, değil mi? Hani dakikada kaç kelime hani duyacaksınız.
Ha, bu çok güzel.
Reading'deki hızınızla çok çok fark ediyor. O yüzden hani dinleyerek yaparsanız arkadan birisi sizi ittiriyor. Daha fazla kelime proses etmeye, hani zihninizin daha fazla almasına yarıyor.
Çok iyi nokta ya. Reading'de değil mi? Reading'de sen I eat bilmem ne diyebilirsin ama biri konuşuyorsa senin kulağın o pace'te, o hızda gitmek zorunda.
Reading'de I
Tebrik ediyorum.
düşünsene şey böyle.
Çok <laughs> güzel örnek.
<laughs> Mesela cümleyi okurken öğrenci according to falan diye giderken diğer tarafta according to the studies published bilmem ne bilmem ne diye, yani gramerde de kelimede de çok iyi.
Aynen. Evet. Hız. Aynen.
Bir de şöyle bir şey var. Bir şeyleri bir araya da getirebilirler. Yani mesela okuyacak bir durumda değilsiniz, metrobüstesiniz, çok sıkışık, elinizde hani hiçbir şey alamıyorsunuz. O zaman dinleyerek yapacağınız çalışma kelimeleri size hatırlatmak için harika bir şey. Ya da seninle geçen gün şey konuşuyorduk. Jenerasyon farkı. Hani bir de tabii bu jenerasyon hani daha teknolojik.
Ha, evet. Evet.
Yani eline basılı bir şey almayan etmeyen de çok, tamam dijital okuma yapıyor ama dijital okumadan çok dinlemeyi tercih eden var. Bu genel olarak genel kültürde hani kitap okurken bile öyle.
Evet.
Benim böyle hani gözlemlediğim, duyduklarım var. Böyle yeni işte hani 17-18 yaşında arkadaşım mesela, çocuğu diyor ki ya diyor kitap okumak falan hani ama diyor dinleyerek rahat rahat hani bir sürü klasik bile bitiriyor.
Evet.
O zaman İngilizce'de de hani dinlemenin üstüne gidilerek yapılabilir bir şeyler bence.
Aynen. Yani böylece de kelimeyi ne kadar çok expose olursan kelimeye öğrenirsin demiştik ya, aslında reading ile listening aynı şeyi veriyor sana. Sadece platformlar farklı. Yani değişen hiçbir şey yok. Yine maruz kalıyorsun, yine bağlamlı. Listening'de de herhalde okudun, dinlediğin podcast extinguish.
Postpone. Böyle bir şey okumuyoruz yani, dinlemiyoruz herhalde. Yani yine ya <laughs> ya nasıl bir podcast'e bastın yani? İşte, Rainforest. Yani Rainforest. <laughs> Böyle bir şey yok. O yüzden tabii <laughs> episodun başındaki reading'in getirdiği faydalarla listening'in getirdiği faydalar hani aynı ama Yeliz'in dediği gibi jenerasyon, bizim jenerasyon daha çok yazardı, o ille de okuyacak ama şimdiki jenerasyon çok platformun içinde. Çok fazla yazmıyor, hiç yazmıyor. <laughs> Aynen.
Tabii o biraz kötü ama.
O yüzden mutlaka kelimeleri bence dinleyerek de. Bir de şu şey değil mi? Hani bakın yani görsel hafıza, işitsel hafıza, sen üretiyorsun yazı olarak, sözlü olarak. Yani ne kadar çok kanallı çalışırsan değil mi? O kadar faydası var. Sadece dinleme. Arada yaz da. Çok yazma. Tamam, bazen de oku. Deli gibi okuma. Biraz da yazı yaz. Yani oradan buradan topla. Günlük yaşamın neye izin veriyorsa yani. Hani çok da takılma yani. Benim dediklerim mesela ben readingle yatıp kalkıyorum ya. Şöyle bir algı da olmasın. Oğlum reading yapmıyorsak bu iş olmuyor. Olur yani. Ama o daha rahat, daha sağlamca ve daha kısa sürede yaptırır.
Yani dönemsel olarak da işte hayatın akışına göre değişiyor.
Bu yani. Aynen, dönemsel olarak da değişebilir.
Tatildeyken belki daha çok hani okuma vakti olup okuyanlar vardır.
Aynen.
Hani diğer türlü arabada gidiyordur, hani arabada dinleyerek daha çok öğreneyim diyen çok kişi var mesela.
Evet. Kız arkadaşın olmuştur Amerikalı. Kim şimdi yazı yazacak, kim reading yapacak ya? Hani takılalım falan dersin. Çok güzel işte speaking. Yani. <laughs>
Her derde deva yani diyorsun.
Aynen. Bir de şey söyleyeyim mi? Bir dakika dur dur. Uykuda. Ya bunu söylerim bunu da. Tamam.
Söylerim hadi.
Hani bir de şimdi kelime dinleme, çünkü dinleyerek oluyor. Hatta yorumlardan bir tanesi Mary'di değil mi?
Evet.
Go Mary, merhaba seyrediyorsan. Ona yazdım. O da çünkü bir şey yazmış. Bir geçen videoda söyledik herhalde. Hani ya uykuda İngilizce bilmem ne falan. O demiş ki işte hocam ben uykuda bir şeyleri dinliyarak uyuyordum. Ah dedim, benim yıllar önce İspanyolca'da çalıştığım zamanlar ki yaptığım şey. CD çaları koyuyorsa, o zamanlar CD çalar vardı. <laughs> Milattan önce.
Milattan önce.
CD çaları yatağın başına yerleştiriyorum. Bir de kuruyorum böyle hani tekrar etsin diye. Ve İspanyolca bir şey koyuyorum, uyuyorum. Niye? Çünkü KGB ajanlarının, FBI ve CIA ajanlarının dinleyerek İngilizce ya da Rusça öğrendiği soğuk savaş zamanlarında kullanılan bir metot var.
CIA ajanları.
Yavuz bunu keşfetmiş. Hiçbir şey de olmuyor. Bakın arkadaşlar, hatta önümde katıldığım bir eğitimin şeyi var. Bakın, uyku durumundayken öğrenme işlemi gerçekleşmez. Tamam mı? Bu da katıldığım bir işte hipnoz indüksiyonları eğitiminde öğrenmiştim. Sırf bunu sormak için hipnoz eğitimine katıldım yani. Oradaki Burak Hoca'ya sordum. Hocam dedim bu öğrenme falan şalteri indirir beyin. Öğrenme gerçekleşmez. O yüzden uykuda İngilizce bilmem nerede ben dinleyerek kelimeleri sabaha kadar o 200 kelimeyi 5 kere falan dinlemiş oluyor beyin. Sabah kalktığında sanki burada yazılmış oluyor falan sanıyoruz. Yani ben de sanıyordum zamanında işte. Değil arkadaşlar böyle bir şey. Hatta uykuda çok fazla gürültülü ortamda olursanız yine eğitimde öğrendiğiniz şey nur topu gibi bir depresyonunuz olur. Sessiz ortamda uyumadığınız takdirde. O yüzden buradan da söyleyelim yani uykuda İngilizce falan olmaz.
Aynen.
Belki o da Aşırı düşük bir verimde. Hani bilimsel olsun diye söylüyorum.
Pekiştir.
Öğrendiğiniz şeyin tekrarını uykuya yakın yaparsanız unutma gecikebilir. Bakın bunların hepsinde may kare may küp var yani. Hani o kadar ihtimal düşük. O yüzden bunları bel bağlamayın.
Evet, yani kelime ediniminde dinleyerek çalışın ama uyanık vaktinizde çalışın. <laughs> Tamam mı?
Aynen yani.
Uyanık olun.
Uyku zamanında uyuyun yani arkadaşlar. Vallahi bitti.
Evet, bu maddemiz de bitti.
Bitti. Episode bitti.
Episod bitti, doğru. Evet, evet.
<laughs> Evet, o zaman
O zaman umarım kelime edinimi konusunda, bakın ezberi artık aklınızdan atmışızdır umarım. Edinim konusunda da hatırlatmalar yapmışızdır.
atın artık yani.
Evet, yöntemleri bir arada kullanabilirsiniz. Dönem dönem hani farklılaştırabilirsiniz. Bunlara bir değinmiş olduk. Bu derdi de umarım halletmiş olduk.
Şimdi şöyle hayal kırıklığına uğrayan var mı? Oha, neden İngilizce kelime ezberleyemiyorum? Tamam oğlum, şimdi bunlar bir şey söyleyecek var ya, biz böyle ta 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 yazacağız.
Magical bir şey değil mi?
Seyrettik, dinledik, ne kadar? 25 dakika mı oldu? 30 dakika mı oldu ne?
Yeni bir şey de söylemediler.
Adamlar dedi ki oku, dinlerken şunu yap, İngilizce İngilizce sözlük kullan, işte bağlamında bak vesaire vesaire. Magical bir şey söylemedi. Çünkü magical bir şey yok sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlar emek olmadan yemek olmuyor yani.
Yok.
Öyle bir dokunmayla hani her şeyi hallettiğimiz bir dil yok yani.
Çok güzel ya.
Hiçbir iş yok.
Ama yöntem bilmek önemli.
Yöntem bilmek önemli ve lütfen tekrar tekrar hatırlayın.
Evet.
Dil öğrenmek bir yetenek değil, beceri çalışmasıdır. Bakın yeryüzünde öğrenilmeyen dil yok. Bir Japon gidip Türkçe öğrenebiliyor. Yani Türk gidip Rusça öğrenebiliyor. Burada harita gibi oldu herhalde. <laughs> İşte Rus gidip İspanyolca öğrenebiliyor. İspanyolca bilen ne bileyim gidiyor işte bilmem nece öğrenebiliyor falan filan. Demek ki dünyadaki herkes yetenekli mi de dil öğreniyor? Hayır. Skill based çalışma yaparsanız ekmeğini yersiniz.
Evet. Çalışırsak yani yapabilir hale de geleceğiz o yüzden. Çalışalım, değil mi?
Bir sonraki videomuz.
Bir sonraki videomuz.
Neden? Abi söyleyeyim mi bu arada?
Evet.
Söyleyeyim peki, tamam. Neden İngilizce okuduğumu anlamıyorum.
Ha. Tamam, bana bakmayın boşuna. Benim söyleyeceğim şey belli. <laughs>
Bakalım neler konuşacağız. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.